EŞSİZ, benzersiz, ortaksız. Vahid. Vahid, Kur'an-ı Kerim'de 22 yerde Allah'a isnat edilerek kullanılmıştır. Geldiği bölümlerin genellikle Mekkî ayetler olması, bu ismin bir tevhid mücadelesi dönemi olan Mekke dönemi için ifade ettiği merkezi konumu gösterir. Bu 22 ayetin 16'sında İlah, 6'sında ise Kahhar ismiyle birlikte gelmiştir. Bu da bize ilahın biricik olmakla beraber zayıf ve güçsüz olmadığını, tam tersine tüm mahlukatı kahrı altında tutabilecek gücü haiz olduğunu gösterir. Kur'an'da Vahid ismi genellikle şirkin reddedildiği ayetlerde Allah'ın birliğini vurgulamak üzere gelir. Hz. Yusuf da zindan arkadaşlarını şirkten sakındırıp tevhide çağırırken bu ismi zikretmiştir. Şirkin her çeşidi reddedilirken Cenab-ı Hakk'a evlat isnat edenler üzerinde özellikle durulmuş ve bunun imkansızlığı da bu isme işaret edilerek anlatılmıştır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.